Tamam olur. Ya şu kadın da beni bir rahat bırakmıyor ya. Alacaksan al telefon numaramı yani. Abo, bu nasıl bir trafik? Kankam bana bir yol verseniz be. Helal olsun be abla. Helal olsun be abla. Kendime arada bir yer bulmam lazım. Çünkü bir tane canavar geliyor. Biri sağdan geçmeye çalışıyor, biri... Abicim arkamdan geçsene. O oradan çıkıyor, bu buradan giriyor. Dayıcım, telefonu bırak telefonu. Dayı önde araba var. İnşallah çarpmazsın. Teşekkürler, sağ ol. Sanırım öldü.